Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün X-Ayı destesiyle mücadele yapacağız arkadaşlar. Bu desteği acayip bu sezon metada bayağı oynanan bir destelerden biri. Okçulara bayağı buff geldi, bayağı hızlı vuruyor. Şövalyenin canı arttırıldı. Bakalım ilk mücadelemize geçelim. Klasik mücadelede oynayacağım. Bakalım nasıl oynayacağız. Bu sezon bakalım bayağı bir kullanılan bir deste çünkü. Metada gördüm daha yeni. Şöyle ilk sayını kuralım. Adam direkt madenciyle geldi. Şöyle bir şey yapacağım. Anca böyle durdurduk yani, başka bir çaremiz yok. Bu arada izlenmelerimiz bayağı düşük arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenirseniz sevinirim. Algoritma önersin diye. Teşekkürler şimdiden. Şöyle buzruğunu koyalım. Şöyle ilk sayını tekrardan kuruyorum. Şöyle şövalye. Oh yeah. Bize biraz sıkıntı yaratacak. Abi ne biçim de sesim var be. Şöyle okçuları atalım. Çok vurdu ya. Neyse bir şövalyeyle gidelim bari önüne. Çok gereksiz biraz iksir attı. Hemen şöyle ilk sayını kurmam lazım seri bir şekilde. İzin vermiyor rakip. Benim deste de çok anti ya. Of of. Şöyle Tesla'yı koyacağım. Anca şimdi koysam daha iyi. Şöyle hemen kuruyorum yükseğini. Tekrar oraya bomba kulesi atacak. %100 eminim artık yani. <laughs> Şöyle alev topunu atalım. Bir tanesini vurduk.
Şöyle Tesla yazsam da bir şey fark etmiyor. Acayip anti ya destemiz. Çok acayip anti hem de. Deste güçlü de. Benim deste fena değil de. Adamın destesi acayip anti geldi ya bana. Hiçbir türlü hata çıkamıyor. Neyse, iyi oyun diyelim. Mücadele bitmedi ama pek yeneceğim açıkçası zor. Şöyle Tesla'mı koyayım tekrardan. Neyse, iyi oyun diyelim. Hemen ikinci mücadelemize geçelim arkadaşlar. <clears throat> Bir de merak ettim bu oyuncunun kupası kaç? 7000 kupa rahat vardır ya bu. Bakalım. Meraktan bakacağım ya. Yok la, 5200 kupaymış. Ama destesi acayip şeydi bana. Ne derler? Konuşamadım. <laughs> Neyse. Antiydi aynen. Konuşamadım. Şöyle okçuları koyalım tekrardan. Şöyle Tesla'yı alacağım. Okçular. Çok güzel savundum ya. Acayip savundum şu an var ya. Dedim kendim kesinlikle CRL turnuvasında görüyorum. <laughs> Bu savunmadan sonra. <laughs> Hemen şöyle ilk sayımı koyacağım. Şöyle tomruk. Mükemmel bir tomruk. Çok güzel vuracak o. Şöyle buz ruhuyla durduralım. Çok güzel vurdu ya. <clears throat> Bir hata yapmazsam bu mücadele bende. Böyle absürt bir hatalar yapmazsak. Şöyle atalım. <coughs> Hastayım galiba. Kendimi biraz kötü hissediyorum. Şöyle ilk sayını koyalım. Ananı avradı. Hemen şöyle buz ruhunu atıyorum. Atalım. Hadi. Vuracak da. Geç kaldım be reis. Çok geç kaldın ya. Hemen şöyle iskeletler atalım.
Güzel. Mega şövalye atarsa biraz sıkıntı yaşayacağım gibi gözüküyor şu an. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle okçular, şöyle iskeletler atacağım. Şöyle tomruk. Sol tarafa odaklandı ya. Ulan <laughs> bir kere de bahtım gülsün be arkadaş. Vallahi billahi. Ulan yeneceğimiz maçı vereceğiz ya. Mücadele. İyi oyun diyelim. Oh, rahat bir şekilde yani rahat, pardon rahat demişim. <laughs> Sağlı sollu gittim anasını satayım. <laughs> Ama yenmeyi başardık, helal olsun. Hemen 3. mücadelemize geçelim. Hadi bakalım. Bol şans diyelim. Şöyle buzuruyla başlayalım hemen. Şöyle şövalyemizi de atalım. Alev topumu atacağım. Şöyle iki sayını koyuyorum hemen. Oh yeah, ona hiçbir şey yapamam şu an. Bayağı bir vurdu o da. Bravo diyelim rakibe. Şöyle şövalyemizi koyalım. Test binicileri var. Binici oyuncusu. Acayip vuracak ya o da. Neyse.
Ray ray ray. Bir binici daha atar mı ki acaba? Tesla'yı biniciye kullanmam lazım. Ama nasıl yapabilirim biliyor musunuz? Biraz X-Ay'ını geriden atarsam. Ön tarafına Tesla'yı koysam. Öyle yapacağız yani. Hemen kur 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 kur. Abi ya. Lan dur. Hemen kurmam lazım. Kur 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 kur. Abi hiçbir türlü izin vermiyor ya. Hiçbir türlü izin vermiyor. Biraz atağa çıkmaya çalışıyorum. Hiçbir türlü rahat çıkamadım ya. Şöyle Tesla'yı koyacağım. Bir rahat versem. Şöyle şövalyeyi koyup. Şöyle Tesla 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 Tesla. Reis izin vermiyor ki. Basalım. Geldi gitti, bir tane de vurdu. Ulan bir tane yakalasam var ya. Küçük küçük anını yakalasam yeterli benim için. Hemen X-Ay'ını koy. At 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 at. İskelet iskelet at at at. Çabuk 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 çabuk. Şöyle buzluğunu koyayım. Şöyle okçuları koydum. Maalesef yenildik arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.